Merhaba çocuklar, bugün sizinle birlikte Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun en sevdiğim eserini farklı bir şekilde yorumlayacağız ve şimdi bir eserini göstereceğim. Sizce bu eserin ismi ne olabilir? Sanki iç içe geçmiş insanlar var değil mi? Yukarıya doğru uzanmış, sanki birbirlerini sarmalayan elleri, yan yana uyum içinde ayakları. Eserin ismi Horon. Şahane değil mi? Şimdi biz de bu eseri farklı şekilde yorumlayacağız. Malzememiz tel. Hadi başlayalım. Eserde iç içe geçmiş kafaları hatırlıyorsunuz. Ben bunun için böyle bir merdane kullanacağım. Siz de evinizde silindir formunda bir malzemeyi teli sararak kafaları iç içe geçmiş kafaları oluşturabilirsiniz. Şimdi onu göstereceğim. Bir parçasını fazladan bırakıyorum. Çünkü üzerine doğru gelen ve birbirlerine sarılıyor gibi gösteren eller var. O yüzden o eli boş bırakıyorum. Geri kalan kısmını teli yavaş yavaş merdaneye sarmaya başlıyorum. Bu arada ne kadar sararsak o kadar kafa elde ederiz. Kaç tane sardım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Benim için yeterli. Çıkardım. Şimdi kafaları aslında şöyle yan yana düzgünce çekiyorum. Aralarındaki boşluklara dikkat edelim. Eşit boşluklarda olması önemli. Bu da üstten birbirini saran eli. Bu arada malzeme olarak tel yerine alüminyum folyo da kullanabilirsiniz. Alüminyum folyo da çok güzel şekil verilebilen malzemelerden biri. Evde çok da rahat ulaşabilirsiniz malzemeye. Hemen şu kısmını da şöyle aşağıdan devam ediyoruz. Tamam, elleri yaptım. Şimdi buradan üçgen formunda bir gövde oluşturacağım. Hemen telimden bir üçgen yapıyorum. Tamam, üçgeni de oluşturduk. Şimdi horondaki bacakları yapalım. Ben sadece bir tanesini yapacağım. Telle ancak bir tanesini yapabiliyorum. Şöyle bir, şöyle bir formda bitirdim. Eserin hatırlıyorsanız şu bölümde bir sarı leke vardı. Şimdi onu hemen beraber yapalım. O kısmını bu arada isterseniz sulu boyayla da yapabilirsiniz. Ben hemen keçeli kalemle oraya bir leke atmak istedim. Bu arada Bedri Rahmi bu horon çalışmasını bu kadar stilize edebilme için aslında birçok kez bu e, tasarımı yapıyor. Önce gerçekçi şekilde çiziyor. Sonra olabildiğince nasıl daha sadeleştiririm çabasıyla yaklaşık otuz tane eskiz yapıyor. Onlara da bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Çalışmamız bitti. Teli kullanmayı çok seviyorum. Tavsiye ederim size de. Tamam, sarı lekemizi oluşturduk ve telimizi koyduk. Ve çalışmamız bitti. Bu da bizim horonumuz.